Balımız kalite ama niye ucuz? Bizim e, fabrikadan biz direkt şeye gönderiyoruz.
Evet, üreticiden alıyoruz.
Üreticiden alıyoruz, tüketiciye.
Üreticiden alıp tüketiciye gönderiyoruz.
Yani arada komisyoncu olsaydı zaten bu balı bu fiyatları alamazdı.
Aynen öyle.
Ya bir de şu var. Yaklaşık biz buraya başlayalı beş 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 ay içerisindeyiz şu anda.
İkinci sezon ama. İlk sezon bitti.
Evet, ikinci yılımız.
İkinci sezon.
O sezon bitti. Bu sezonu söylüyorum.
Heh, evet.
Sevgili Gökhan'ım bak her şeye yüzde yüz, yüzde elli zam geldi.
Evet.
Ama sağ olsun var olsun garibanın yanında olduğu için zam yapmadı yani.
Evet, fiyatı yükseltmedik.
Sivas'taki bu balı üreten arkadaşa da demiş ki ya burası demiş Anadolu Dernek T V.
Evet.
İnsanlar bizden bir şeyler bekliyor demiş. Onun için teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle.
Zaten yılbaşından önce de aynı fiyattı.
Evet abi.
Şu anda fiyatımız yine aynı.
Aynı abi. Biz fiyatımızı yükseltmedik.
Ama şu da var. İşte kadir kıymet bilmek gerekiyor. Gökhan'ım bir şey soracağım.
Buyur abi.
Sürümümüz iyi gittiği için
Bizim programımızda pekala satışlar fark ediyor mi yani? Bunu, bunu, bunu ciddi olarak söyle ki biz bilelim yani.
Ediyor abi tabii ki. Tabii tabii. Tabii canım hani tabii abi biz burada şimdi bakın e, izleyicilerimiz aradıkları zaman ekran altındaki numaralardan söylüyorlar. Biz Yusuf Bey ve Bayram Bey'in programından arıyoruz diyen çok izleyicimiz var. Onun için bizi izleyen kıymetli izleyicilerimize diyoruz, kıymetli izleyiciler, her almış olduğunuz beş kilogram balla burada Anadolu Dernek T V'ye destek olmuş oluyorsunuz. Burada sevdiğiniz sanatçılara destek olmuş oluyorsunuz. Burada programcınıza, burada kültürümüze, burada türkülerimize, değişimize destek oluyorsunuz. Doğru mu?
Niye sordum biliyor musun Gökhan'ım?
Buyur abi.
Bazen Yusuf'un önümüzü kesiyorlar.
Evet.
Anamız yerinde kadınlar. Ya yavrum şu Gökhan'a söyle çok konuşmasın. Çok türkü söylerim. Biz seni, sizi dinlemek istiyoruz.
Evet.
Derim ki ya ablam bal alayım mısınız? İşte oradan bir şeyler. Alıyoruz alıyoruz. İstersen Gökhan'a sor, Gökhan'a sor. Aynen bu şekil.
Yani çünkü çünkü burada ne güzel bir şey değil mi?
Bak vallahi derim bak. Yani biz ben mutlu oluyorum yani mutlu
Mutlu oluyoruz. Evet abi.
yani
oluyorum.
Aynen.
Anadolu ağzıyla bizim oranın ne güzel insanları.
Evet.
Tabii sevgili dostlar, sevgili Gökhan Bey'in dediği gibi yani sadece tabii biz buralarda program yapıyoruz ama bizim sponsorlarımız bize destek veriyor. Sizler de bu ballardan alıp Anadolu Dernek T V'ye sponsor olmuş oluyorsunuz.
Evet. Destek olmuş oluyoruz. Ne güzel değil mi?
Destek olmuş oluyorsunuz.
Burada memleketimizden bahsediyoruz. Bakın ne güzel muhtarımız gelmiş. Burada köyümüzü, kasabamızı, memleketimizi anlatıyoruz. Bazı izleyicilerimiz
Bugün bu kanal Anadolu Dernek T V olmasaydı, sizin destekleriniz olmasaydı muhtarım Şebinkarahisar'dan gelip burada konuk olamazdı. Biz de türküleri burada okuyamazdık.
değil mi?
Hepinizden Allah razı olsun. Bir kavanoz alsanız, beş kilo da alsanız bunlar sizin katkılarıyla bu kanalımız
Cümlemizden, hepimizden.
Evet.
ayakta duruyor.
Evet, aynen öyle abi.
Doğru mu?
Aynen.
Kanalımıza sahip çıkalım. Sanatçılarımıza sahip çıkalım. Çıkalım ki kültürümüzü, örfümüzü, adetimizi kaybetmeyelim.
Anadolu'muzu tanıtalım, türkülerimizi okuyalım.
Güzel e, burada Anadolu'yu işleyelim. Doğru mu Gökhan Beyciğim?
Ve de bunun yanında da böyle lezzetli, kaliteli ve güzel bir bal alın.
Heh.
Bak kıymetli izleyiciler, siz normal şartlarda güzel değil mi?
Şu şeylerin de güzelmiş ya Gökhan Bey. Vallahi
Değil mi abi? Bakın normal şartlarda şu bir kilogram balı dışarıdan almaya kalksak az önce muhtarım dedi beş yüz lira. beş yüz lirayla bin lira arasında değişiyor dedi.
Evet.
Bakın sadece şu bir kilogram bal.
doğru.
Şimdi hesaba vurduğunuz zaman on şişe iki, dört, altı, sekiz, ya bunun gibi on şişeyi dolduruyorsunuz on kilogram balla. Alın, gönül rahatlığıyla ve afiyetle tüketin. Neden uygun? Çünkü direkt üreticiden almış olduğumuz için uygun. Neden uygun? Çünkü biz bunu şişelere koymadık. Bakın şöyle şişelere de koyabilirdik ama on kiloyu on şişeye koysak, şişe başı elli lira da hesaplasak sadece beş yüz lira şişe parası.
Tabii. Ama bir de kırılma riski var yani yolda.
İkincisi kırılmaması için ne yapacaksın?
Tabii.
Özel bir kutu, özel bir teneke yapacaksın.
Tabii.
Özel bir ambalaj yapacaksın, strafor yapacaksın. Onun için sıfır iki yüz on iki dokuz yüz kırk beş altmış altı altmış altı numaralı telefonlardan bizleri aramaya devam ediyorsunuz ve Türkiye'nin neresinde olursanız olun. Bayram abi boş boşuna niye reklamını yapalım bu adamın, değil mi? Onun için sıfır iki yüz on iki dokuz yüz kırk beş altmış altı altmış altıyı aramaya devam ediyorsunuz. Şu an hatlarımız yoğun olabilir sadece. Bir kere çağrı atıp kapatmanız yeterli ama ne yapıyorsunuz? Telefonlarınızı yanınızda hazır bulundurunuz çünkü çağrı merkezindeki arkadaşlarımız mutlaka sizleri arayacak. Siz Türkiye'nin neresinde olursanız olun böyle lezzetli, böyle güzel, hani böyle lezzetli, böyle güzel bir bal diyorum. Niye biliyor musunuz kıymetli izleyiciler? Çünkü afiyetli bir şekilde gönül rahatlığıyla sizler de bu balımızı alacaksınız.